Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Ee, biliyorsunuz K D V oranları güncellendi. Yazar kasa posunuzdaki K D V oranlarını güncellemek için e, menüye basıyoruz. Ayarlar kısmından burada programlamalar var. Ona tıklıyoruz. K D V programlamaları tıklıyoruz. Burada ben daha önce değiştirdiğim için bu şekilde gözüküyor. Sizinkinde üstte on sekiz, burada sekiz olarak gözükür. Buraya tıklıyorsunuz. yirmi yazıyorsunuz. Ok tuşuna basıp bir alta geçiyorsunuz. Buradaki sekizlik oranını on yapıyorsunuz. Tekrar oka basıyorsunuz. En altta kaydet tuşuna basıp kaydediyorsunuz. Eğer e, bu işlemi yapmadan önce fiş falan kestiyseniz Z raporu alıp öyle yapınız. Çünkü kabul etmiyor. Z raporu aldıktan sonra değiştirebilirsiniz.